İyi akşamlar arkadaşlar, merhaba. Ben Nergis Akar. Her zamanki gibi işe gidiş videosuyla sizleyim. Evet, güzel oldu. Bir de görüyorsunuz böyle alelacele. Hemen döndürüyorum. Alelacele arkadaşlar. Böyle kırmızı bir bluz giydim. Ee, saçlarımı böyle at kuyruğu bıraktım. Bu sefer kendi saçlarımı kullanayım dedim şöyle. Ee, makyaj falan yapamadım yani. Görüyorsunuz böyle yarım yamalak oldu bugün. Yetiştiremedim çünkü. Şimdi içimde böyle bir pantolon ve çok önceden giydiğim bir bluzu görüyorsunuz. Birazcık arkadaşlar bulandı kamera. Şöyle kumaş pantolon. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum gelmiş mi diye ama tuhaf. İndim alelacele ama. Evet geldi. Görüşürüz.